Çünkü Ramazan geliyor, Ramazan bir yaz hazırlığı. Ramazan'ın bereketinden
Ne hızlandınız bereketinden.
Ama ben ne yapayım? Kaderim hızlı. Neler, minareler. Çünkü dünya Ramazan. Ramazan geldi dostlar. Ramazan. Kış geride kaldı çok şükür. Şimdi bahar hemen bütün mevcudatı kucaklamaya hazır ve her yerde yaza bir hazırlık var. Camiler, mescitler, minareler, caddeler, sokaklar, mahyalar, velhasıl bütün bir şehirde ve hatta mutfaklarda. Neden? Çünkü Ramazan geldi, Ramazan ve dünya Ramazanlaşıyor. Sevgili seyirciler, Ramazan'ın bütün bir bereketinden istifade etmek istiyorsanız her akşam sizi bize bekliyoruz. Gözünüz ve gönlünüz bizde olsun. Her Ramazan yeni bir başlangıçtır. Her başlangıç yeni bir ümittir. Bize bekliyoruz efendim.